Akyatan Lagünü 108'den fazla kuş türüne ev sahipliği yapan Ramsar Anlaşması'yla Sulak Alanlar Sözleşmesi'yle aynı zamanda dünya mirası olarak kabul edilen bir kuş cenneti. Flamingolar da o kuş türleri içerisinde bulunan önemli bir sosyal canlılık türünü temsil eden bir yapıya sahip bir gölde Akyatan Dalyan'ında Türkiye'nin en büyük lagünü 145 kilometre karelik bir alana sahip. İçerisinde çeşitli canlı türleri barındırıyor. Sadece kuş türleri değil, nesli tükenmek tehlikesiyle karşı karşıya olan endemik bitkiler, çeşitli kuş türleri ve diğer canlıların da yaşadığı doğal özelliklerini koruyan özel bir alan. Flamingolar da diğer bölgelerde donmuş göllerin olduğu bölgelerden kışın özellikle Ocak ayı, Ocak, Şubat, Mart aylarında Aketan Lagünü'nde yaşamlarını sürdürmekteler. Kaçak avlanmalar, özellikle kuş türlerinin neslinin tükenmesi tehlikesini yaşatacak boyutta kaçak kuş avcılığı burada yapıldı. Ama devletimizin aldığı tedbirlerle özellikle askeriyenin ve doğal hayatın korunmasıyla ilgili kurumların aldığı sorumluluklarla denetimler çok yapılmakta, hassasiyet gösterilmekte ve müeyyideler, cezalar çok yüksek. Tabii ki bu kuş türlerinin buradaki doğal yaşamını korumak gerekiyor, bozmamak gerekiyor. Her ne kadar çok görülmesi çok güzel, çok özel olsa da çok fazla da onların yaşam alanlarına müdahil olmamak lazım.
Üstümüze geldiler.